Evet arkadaşlar, sayfa 12'nin çözümleriyle birlikteyiz. 7. soruyla başlayalım. A bir gerçel sayı olmak üzere diyor. Gerçel sayılar kümesi üzerinde f'i 2x artı a'yı tanımlamış. Fx eksi 2 bölü 2'yi tanımlamış. Buna göre f1 değeri kaçtır diyor. Şimdi f1 diyor arkadaşlar, içeriği 1 yapmaya çalışacağız. Şimdi buraya ne yazarsam 1 olur. Bunu düşünmemize gerek yoktu. Eğer zorsa yapacağımız şey bir köşede 2x artı a'yı 1'e eşitleyip x yerine ne yazmamız gerektiğini bulmak. Bu da gördüğünüz gibi 1 eksi a bölü 2 yapıyor. Burada yazmanıza gerek yoktu. Çünkü zaten oradan bulduğumuz için burası kesin f1 gelecek. Yani f1 eşittir. Eşitliğin sağ tarafında yazacağız. 4 çarpı 1 eksi a bölü 2 artı 14. Buradan f1 sadeleştirme işlemini yapıp dağıtırsam 2 içeriye 16 eksi 2a geliyor. Dursun. Şimdi burada bulalım. Bunun için bu sefer görerek yapmaya çalışalım. X yerine gördüğüm üzere 4 yazdığım zaman 4 eksi 2, 2, 2 bölü 2, 1 geliyor. Yani f1 buradan da 4 artı 2a'ya eşit çıkıyor. Her iki ifade de f1'e eşit olduğu için eşitlik sağ tarafını birbirine eşitleyip birinci dereceden bir bilinmeyenli a'lı denklemi elde edebilirim. 4 artı 2a eşittir 16 eksi 2a. Buradan 4a'mız 12, a'mız 3 gelecek. Bakın soru kökünü lütfen okuyun. F1 değeri kaçtır diyor. Şıklarda A 3 olsaydı belki de ben dahil çok kişi 3'e atlardı. Bizden bunu burada ya da burada yerine koyunca bunlar F1'e eşit olduğu için F1 değerini soruyor. Biz de koyuyoruz. F1 eşittir 16 eksi 3 kere 2'den 10 olarak yanıtımız bulunuyor. Geçelim 8. soruya. Şimdi gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı gene. Fx artı a'yı tanımlamış. F0'ın 3 olduğunu vermiş. Buna göre a kaçtır? Tamam, elimde f0 var. Ben de f0'dan yola çıkacağım. Yukarıdaki ifadede f0 bulmaya çalışacağım. Bunun için x yerine eksi a yazıyorum. F0 eşittir 2a çarpı eksi a'dan eksi 2 a kare artı 4 gelecek. Bunun da değerinin 3 olduğunu söylüyor bana. F0 3'müş çünkü. Bu denklemi düzenlersek 2a kareyi 1 yakalayacağız. A kareyi 1 bölü 2 yakalayacağız. A buradan artı eksi 1 bölü kök 2 gelecek. Benden diyor ki a pozitif bir gerçel sayı diyor. O yüzden eksiği almayacağım. Cevabım artı 1 bölü kök 2 olacak. Onu da eşleniyle genişletirsem kök 2 ile kök 2 bölü 2 yanıtını elde edeceğim. 9'a bakalım şimdi. A, B gerçel sayılar olmak yine tanımlamışız. Fx artı A ve gx eksi A verilmiş. FA ve GA birbirine eşitmiş. Onlar da B'ye eşitmiş. Tamam, FA'yı oluşturacağım. GA oluşturacağım. Bunu yapmak için buraya eksi A yazmam yeterli FA için. GA için de x yerine 2A yazmam yeterli. O zaman bakalım FA eşittir. Sağ tarafta yerine yazarsam eksi 4A 2A daha eksi 2A yapıyor.
GA'ya bakalım. GA'da 2A yerine yazarsam 6A eksi A'dan 5A. 4A artı A'dan 5A. O da eşittir 1 gelecek. Şimdi FA GA'ya eşitmiş. O da B'ye eşitmiş. O zaman şu eşitliği sağlattırabiliriz. Böylece B'yi 1 yakalarız. Eksi 2A eşittir 1'den de A'yı eksi 1 bölü 2 yakalarız. İkisinin bizden çarpımını istiyor galiba. Evet, A çarpı B çarpımı kaçtır? Çarpımları gördüğünüz üzere eksi 1 bölü 2 olarak bulunur. Soru 10'a geçelim. Evet, burada x eksi 1 bölü x ifadesi verilmiş. Bu karma bir ifade, karışık bir ifade. Yani a yerine, yani daha doğrusu x yerine ne yazmamız gerektiğini belki göremeyebiliriz. O yüzden işlem yapacağız. Eşitliğini sağlamaktadır. FA A'dır diyor. Şimdi içerinin A olmasını istiyor. Bunun A olmasını istiyor. O yüzden bunu A'ya eşitliyorum bir köşede. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. X'leri bir tarafta topluyorum. X eksi AX eşittir 1. X parantezini alıyorum. 1 eksi A eşittir 1. Her iki tarafı 1 eksi A'ya böldüğüm zaman x'i 1 bölü 1 eksi A buluyorum. Yani x yerine ben 1 bölü 1 eksi A yazacakmışım. Burada yazmama gerek yok. Zaten onu yazdığım zaman A olduğunu biliyorum. FA eşittir diyorum. Eşitliğin sağ tarafında yazıyorum. 1 bölü 1 eksi A eksi A ile 1 bölü 1 eksi A'yı çarparsam eksi A bölü 1 eksi A bölü A artı 1 eksi 1. Buradan yukarıdaki ana kesirin yukarıdaki ifadelerdeki paydalar eşit olduğu için 1 eksi A bölü 1 eksi A geldiğini görüyorum. Şuradan yani. Bunun da 1 olduğunu biliyoruz. 1 bölü A artı 1 geliyor. Eksi 1. Bunun da paydasını eşitlersek eksi A eksi 1 eksi 1 artı 1'i götürüyor. Eksi A bölü A artı 1 olarak buluyorum. Şimdi bu FA'ya eşit yazalım. FA'yı eksi A bölü A artı 1 bulduk. Bana diyor ki o da A'ya eşit diyor. O da A'ya eşit. Onu da buraya yazdık. Tamam. Şimdi bu denklemde A'lar sadeleşir mi? A sıfırdan farklı bir gerçel sayı diyorsa hani sadeleştirirseniz yanlış yapmazsınız, hatalı yapmazsınız ama matematik olarak bir hatadır. Biz uzatıp yapalım. İçler dışlar çarpımı doğruyu bilin yani. İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. A kare artı A eksi A y eşit. A kare artı 2A eşittir 0. Buradan A parantezinde A artı 2 eşittir 0. Buradan da A 0, A 0 olmuyor ya da A'yı eksi 2 buluyoruz. A'yı eksi 2 bulduk. A'yı eksi 2 bulunca götürüp yerine yazacağız. Yani f x eksi 1 bölü x fonksiyonu. A yerine eksi 2 yazarsam 2x x daha 3x. A yerine eksi 2 yazarsam eksi 1 eksi 1'e eşit. Yani bu fonksiyon eksi 3x eksi 1'e eşitmiş. Şimdi benden f0 istiyor. F0 değeri içinde x yerine 1 yazmak yetecek. F0 eşittir eksi 3 eksi 1'den yanıtı eksi 4 olarak bulacağız. Cevabımız Adana olarak işaretleyeceğiz. Biraz meşakkatli bir soruydu.
Şimdi 11. soruya bakalım. Gene iki tane ifade tanımlamış. Fx'i gx cinsinden, gx'i fx cinsinden. Burada da gelgitler yaşayacağız. Çünkü biri biri cinsinden yazmak söz konusu, hem onda hem onda. Birinde olsaydı çok daha kolay olurdu. Ama ikisinde oldu mu gitgeller yapacağız, göreceksiniz. Şimdi f2 1'miş. F2 1 ise ben de burayı f2 yapmaya çalışıyorum. X yerine 2 yazıyorum. F2 eşittir 2 çarpı g1 artı 1. Bu da 1'di. Böylece g1'in değerini yakalıyorum. G1 eşittir kaç geliyor? 0 geliyor. Birinci adım bu olsun. Şimdi ikinci adım G1 var elimde. G1'i burada kullanıp F3'e ulaşabilirim. Yani x yerine 1 yazacağım. G1 eşittir F3 eksi 4. G1'in de 0 olduğunu biliyoruz. Böylece ikinci adımda da F3'ün 4 olduğunu yakalıyoruz. Şimdi <clears throat> F3'ten faydalanarak gene bunu kullanarak başka bir şeye erişeceğim. Yani x yerine 3 yazıyorum yukarıda. Üçüncü adımımız bu. F3 eşittir 2 çarpı G2 artı 1. F3'te 4'tü, yerine yazdım. 2G2 3 yapıyor. Buradan da G2'yi 3 bölü 2 olarak yakalıyorum üçüncü adımda. Tekrar aşağıdaki yani bu eşitliğe dönüyorum. Çünkü elimde ne var? G2 var. Elimde G2 varsa onu kullanabilirim. Bunu da x yerine 2 yazarak elde ediyorum. G2 eşittir. Bakın benden F6'yı istiyordu. 3 kere 2 6'dan F6'ya sonunda ulaştım. F6 eksi 4. G3'te 3 bölü 2 olduğu için G2 pardon. G2'de 3 bölü 2 olduğu için yerine yazıyorum. F6'yı 4. adımımda F6'yı 4 artı 3 bölü 2 olarak yani 8 11 bölü 2 olarak yakalıyorum. Cevabımız Denizli. 12. son soruda, sayfanın son sorusunda bir etkinlik sorusu var. Bakalım ne diyor soruda. 3 tane ifade vermiş. 3 farklı karta F, G ve H fonksiyonlarından farklı bir tanesinin kuralı yazılmıştır diyor. Yani bunlardan biri F, biri G, biri H ama hangisi hangisi bilmiyoruz. İki tane eşitsizlik vermiş. F1 ile G1'in toplamı küçük sıfırmış. F2'den H2'nin farkı büyük sıfırmış. Yani aslında şunu şöyle yazalım. Böyle farklı sorularda öbür tarafa atın ki yani birisi birisinden büyük onu görün. F2 G H2'den büyükmüş. Şimdi elimde 1 ve 2 ile ilgili bilgiler olduğu için ben buna ve buna yani x1 değeri ve x değeri için bunların hangi sayılara ulaştığını göreceğim. Pembe karta 1 koyarsam 1 çıkıyor. Mavi karta 1 koyarsam eksi 5 çıkıyor. Sarı karta 1 koyarsam 3 çıkıyor. 2 koyalım bir de aşağıda. 4, 2, 3 çıkıyor pembe kart. Mavi kart eksi 3 çıkıyor. Sarı kart 4 çıkıyor. Şimdi <clears throat> F1 ile G1'in toplamı neymiş arkadaşlar? Küçük sıfırmış. Yani özetle mutlaka F1 ya da G1'den bir tanesinin bu olması gerekiyor. Eksi 5 olması gerekiyor. Çünkü diğer iki sayı 1 ve 3'ün toplamı küçük 0 değil. Eksi 5 mutlaka bulunması gerekiyor. Yani özetle bu mavi kart ya F ya G. İkisinden biri. Önce bunu anlayalım. Bundan yola çıkarak da bakacağız. F2 H2'den büyük diyor. Şimdi F2 H2'den büyük. Şimdi eğer F2 pardon aşağıda F2. F2 eksi 3 değeri olsaydı bu F2 ikisinden de büyük değil. Yani F2 bu olamaz. F2 bu olamazsa mavi kart F olamaz. Mavi kartın ne olduğu, işte kart dediğimde evet karta yazılmış. Kart diyelim. F2 bu olamaz çünkü hiçbir şeyden büyük değil. O zaman bu G. G geri kalıyor bana pembe kartla sarı kartında birinin F birinin H olması. Hangisi hangisi? Burada da F2'nin H2'den büyük olduğunu görüyoruz. F2 H2'den büyükse bu gördüğünüz gibi F2 değeri, o zaman sarı kart F, o zaman pembe kartta H fonksiyonu olmuş oluyor. Şimdi F0, G0, H0'ı bizim sıralamamızı istiyor. F buysa, sarı kartsa F0 değeri kaç geliyor? 2 geliyor. G mavi kartsa G0 değeri kaç geliyor? Eksi 7 geliyor. Değil mi? Evet. Pembe kartta H0'ı vereceği için H0 ne geliyor? Yerine koyarsak 1 geliyor. Böylece en küçük hangisi? G0 olmuş oluyor. Eksi 7 değeriyle. Sonra hangisi? Sonra H0 olmuş oluyor. Sonra hangisi? F0 olmuş oluyor. Böylece yanıtımız bakalım. Evet, Denizli olarak buluyoruz. Şöyle ben yapayım fotoğraf çekmek isteyenler için gene. Evet, diğer sayfada buluşmak üzere.